Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir A S M R vlog videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir vlog A S M R videosu için sizlerden bu videoya bin beğeni bekliyorum. bin beğeni gelirse devamını çekeceğim. Gelecek güzel vloglar yapmayı düşünüyorum artık. Devamlı vlog inşallah gelecek. Ayda en az bir beş altı tane çekmeyi düşünüyorum. bin beğeni gelmezse de sezon finali arkadaşlar. Çünkü artık e, kanalımız iyi noktada değil. Baya bir kötü olmuş. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Bir de iyi motive oluyor yani beğeni. Hadi bakalım geçtik. Evet arkadaşlar bugün e, Hollanda'da Delft'i geziyoruz. Delft diye bir şehir vardı. Oraya gittik işte. Oraları gezdik. Böyle farklı güzel yerler, kiliseler, bağ, bahçe, kanal, su falan derken bitti. Ondan sonra efendim işte burada Amsterdam'a geçtik. Burası Amsterdam. Amsterdam'da sağ olsun arkadaşlarım Abdülkadir ve Nurullah ikizle, ikiz agalar. Onlar güzel bir kanal turu ayarlamışlar. Dediler ki bir şehir en iyi kanalda gezilir. Çünkü şehrin yüzde yetmişi zaten kanal dediler. Çok güzel bir kanal turu oldu. Rehber o kadar güzel anlattı ki. Zaten kanal turunda rehber de oluyordu. E, bu L G B T bayrakları falan her yerde, Allah'ım dedim ben nasıl bir şehre düştüm, burada ne var ne oluyor falan, öyle oldum tabi, her yer rengarenk, ne yapıyorlarsa. Her neyse. Ondan sonra efendim böyle işte çevreyi gördük, duvarlar muvarlar. Abi bu görüntü beni zaten fena yani, lan o kadar güzel ki böyle şehrin içinden dere akıyor, kanal ve o kanaldan tıpkı yol gibi. Zaten bu kanallar eskiden ulaşım olarak da kullanılıyormuş. Arabanın olmadığı dönem her şey bu kanalla yol gibi bildiğiniz akıp gidiyor orada, gemidir, kayıktır neyse hemen gidiyor oradan işte dışarıdan gelen malzemeleri, işte pirinçtir, undur, işte ihracat yapıyorlar, şaraptır, biradır bilmem ne, işte hep bunları anlattı. Ee, sağ olsun rehberimiz. Bir de arkadaşlar çok güzel bir şey daha öğrendim. Bak, yani vlogda gezdiğimiz sadece yüzde onunu çekebilmişim arkadaşlar bu arada. Çünkü şarjım az, depolama az falan. Bayağı uğraşıyorum. Bir de yani tadını çıkarttım, elimde kamerayla gezmeyi pek sevmiyorum normalde. Ee, burada işte şehrin zaten her yeri kanal olduğu için çevrelerinde duvarlar oluyor böyle. Duvarın çok sağlam olması lazımmış ki burada işte motor kiraladık elektrikli bir uygulamadan. Sonra sağ olsun arkadaşım bana verdi, sen sür, ben de dedi şoförlük yok, sen malum dedi iyi sürüyormuşsun motor dedi. Ben de öyle bir iddiam yoktu, hadi bakalım dedim. İşte sokaklarda gezdik motorla. Amsterdam'ın işte dediğim gibi yüzde birini çekebildim. Burada peynir denemeye gittik, peynir vardı. Ondan sonra efendim yani Hollanda'nın peyniri zaten on numara beş yıldız. Orada bir festival varmış. E, bu Madame Tussauds diye bir işte yer var. Onun önünde, bura meydanı zaten. Ee, burada bir olay oldu falan. Lan var ya çok hızlı çekmişim. Keşke uzun uzun alaydım görüntüleri.
Neyse gittik işte, orada bir partimsi bir şey var. Tabi gittik. Parti karışık. Lan dedim çık buradan, ne oluyor falan. Oradan da kaçtık. Tabi Amsterdam yedi büyük günahın yedisinde olduğu bir e, yer. E, yani nasıl, nasıl anlatayım ki ben size? Ondan sonra işte Amsterdam'ın sabahtan akşama kadar her yerine gittik. Güzeldi yani, de zevkliydi. Amsterdam bu arada iyi yani. Her zaman yaşamaya iyi mi bilmiyorum tabi, o kadarına hakim değilim ancak iyi bir mekan, iyi bir şehir. Yani güzel yani, burayı Hitler zamanında dümdüz etmiş tabi. Yani yeni bir şehir, çok büyük bir tarihi elbette var. Ancak yapılarının çoğu yeni. Ee, Hitler dayılar onlar düz etmiş burayı dümdüz. Ondan sonra dur, araba geçiyor. Araba mı geçiyor? Ee, Çekya'dayım bu arada şu an. Neyse işte Amsterdam'da çok güzeldi. Ee, süperdi yani. Eskiden her duvar ustası işte bir duvara imzasını atarmış. Yaptı duvara çünkü şehir bayağı e, duvarlı olan bir yer ve kaliteli olması gerekiyor çünkü su akıyor duvarın oradan. İyi yapılması gerekiyor. Daha sonra işte oradan eğer duvar, duvarla ilgili bir sıkıntı çıkarsa oradaki imzadan belediye hemen buluyormuş eski zamanlarda ve hemen o kişiye ulaşıyormuş böyle. <sighs> Ve dört yüz yıldır o yüzden o duvarlara hiçbir şey olmamış, su bile almamış abi, rutubetten en azından dedim patlar falan bir şeyler yok dedi yani, olmuyor öyle, sen bana güven dedi rehber. Ondan sonra künefe işte e, simit kadayıf yedik ve arkadaşlarım sağ olsun beni bindirdi otobüse. Ya şöyle oldu, normalde uçak bileti aldım, Amsterdam'dan binecektim Çekya'ya, Prag'a inecektim, Prag'dan da abim alacaktı. Lakin ne oldu? E, gitmeme çok az kala uçak biletim iptal oldu ilginç bir şekilde. Ya diyorum niye iptal oldu? Onlar diyor ki zaten müşteri hizmetleri e, Hollandaca konuşuyor falan. Lan var ya, lan oğlum yazsam kitap olur, o kadar canım sıkıldı ki. Neyse hadi geçtik oraları, pozitif enerji. Rotterdam'dan gidiyoruz bu arada şu an, Rotterdam'ın orada bir köprüden geçiyoruz. Süper abi, Rotterdam efsane. Ee, neyse işte biletim iptal oldu. Ben de dedim ki lan ben böyle işe tren baktım, tren zaten elli aktarma bilmem ne, oradan in yarısını yolun yüz, işte dereden karşıya yüz, oradan diğer trene bin, otobüse bin, yok RegioJet yok, Kamil Koç Flixbus falan filan. E, otobüs yolculuğu yaklaşık yirmi saat sürdü. Oha yani, değil mi? Zaten bir yıldır, bir buçuk yıldır herhalde ben otobüse binmiyordum. Bu da bana böyle bir değişik bir tecrübe oldu. Neyse arkadaşlar, Hollanda'nın bindik işte Den Haag'dan.
Almanya'nın zaten her yerinden geçtik. Oradan bir Belçika'ya geçtik falan yani her yeri gezdirdi. Otobüsün herhalde sayabileceğim tek artısı oydu. Her yeri gördük, tüm Avrupa'yı. Zaten Almanya'nın bayağı bir yerine gittiydim. Yani tabi vloglayamadım Almanya'yı çok iyi çünkü bazen tadını çıkartmak gerekiyor. İşte şarjım az, o bu derken yani bir de yeni bir kamera almayı düşünüyordum, onu da alamadım. Burada e, Prag'a indim. Çekya'nın Prag'ı. Otobüse dedim ki benim burada Prag. <laughs> Tabii canım he. Şu mikrofonu bir koyuyorum yumruğu değil mi? Neyse işte Prag'a indim. Farklı bir alfabe, değişik. Rusça gibi falan. La dedim abi siz ne yapıyorsunuz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Neyse burada dedim ki bizim bir Mastercard var ya. Onu bir deneyek dedim. Hemen sabah bir kahve aldım oradan. İyi şükür çalışıyormuş. Onu da denedik işte Prag. Sabah kaçta burada? Sabah kaçtı? Ya sabah erken bu arada otobüste de hiç uyumadım. Yanıma bir eleman denk geldi. Ya yirmi saat boyunca, ha saat beş on üç gece işte inmişim. yirmi saat boyunca böyle değişik. Göz kapaklarında bile adamın gözleri var ya, gözlerinde bile dövme vardı, öyle bir adam. İlginç bir adamdı işte ya. Onunla yolculuk yaptık. Yarı konuştuk, yarı uyudu falan. Ondan sonra bu arada şey oldu. Şimdi adam uyuyor yanımda, tamam mı? Ondan sonra ben de çantadan, çantada ayağımın altında. Çanta var ya, çanta zaten patlayacak, içinde bir sürü ürün var. Bu arada yediye kadar otobüs bekledim. beşin on üç, beş on üçten. Sonra bindim oradan da işte Brno'ya gidiyorum. Neyse arkadaşlar, e, çantamdan işte sandviç yaptı arkadaşlarım sağ olsun bana, yolluk, enerji içeceği falan var. Çantayı böyle tuttum, tamam mı? Çantanın işte fermuarı açıyorum. Çanta hani çok dolu ya. Çok zor tuttum orayı, fermuarı. Ondan sonra fermuar elimden kaydı. Yanımda uyuyan elemana yanlışlıkla omzu bir koymuşum. Şeyi dirseğimle bir koymuşum yanlışlıkla. O sahneyi hayal edin, anladınız yani, şöyle uğraşıyorum. Küt. Ondan sonra eleman bir uyandı böyle. Şey zannetti o da. Uyurken üstüme böyle yaslandığını zannetmiş hemen o aa sorry mori diyor ya dedim. Sıkıntı yok dedim ya, yanlışlıkla oldu asıl dedim, ben özür dilerim. Sonra eleman sorry mori dedi, uyudu. La bir utandım var ya. Bak yine utandı. Neyse ama salla, bir daha <laughs> karşılaşmayacağız. Bak bu mantık iyi bir mantık değildir. Ama şu anlık motive etti beni. Salla gitsin baba. Neyse işte buradan Brno'ya gidiyoruz baba. Bak yirmi saatlik otobüs yolculuğunu size burada bir dakikalık şeyde gösterdik, eyvallah. Yani macera. Otobüs bu arada çok güzel. RegioJet diye bir firmadan aldıydık. Yani bir aktarma yaptım işte Prag'dan Brno'ya geçmek için. Fenaydı ha. Bak. Normalde yani sevmediğim şeylerdir. Otobüsle yolculuk yapmam ya çok güzeldi. Çok iyi yerler gördüm zaten.
Ondan sonra efendim şey oldu, otobüste kahve makinesi falan vardı. Zaten lavabosu falan da var. İyiydi yani, sıkıntı yok. Yani otogar falan olmuyor lan, ne ilginç. Çok ilginçti. Orada işte Brno'ya gidiyoruz. Otogar falan olmuyor böyle, değişik otobüs durağı gibi bir yerden alıyor insanları. Şehirler arası oradan oraya gidiyoruz. Burası, burası işte Brno'muzun Saint Petersburg e, kilisesi. Bak buraya geleceğiz. Bu vlogun ilerleyene lütfen sardırmayın. Anlatıyorum. Beni bir dinleyin yani. Hadi işareti de orada duruyor. Bak. Tamam. Neyse. Ee, sağ olsun Adem abim beni almaya geldi otogara. Ee, Adem abi neredesin? Değişik bir ev. Mantara benziyor bu evin tipi. Yani mantar gibi böyle değişik boşlukları var. Sonra işte bura bir otel. Sonra Adem abim aldı beni. İşte bu da reçelli, değişik tereyağlı reçelli bir e, şeyi buranın. Yiyeceği. Bayağı iyi ya. Uf, efsane. Yanında da kahve süper. Burada Mendel Üniversitesi. Bak Mendel Üniversitesi. Mendel Üniversitesi'nin hemen karşısında da Adem abi inşallah bu ayın yirmi altısında açıyor yeni şubesini. Burası da şey işte e, Brno'da, burası Komi diye geçiyor. Komi. Orada işte yürüyüş ormanı, dere. İnsanlar burada işte çimiyor falan. Ben e, bayağı seviyorum yani oradaki köprüyü, ormanı. Buradan diğer işte dükkana yürümek için falan, böyle diğer dükkana giderken falan buradan yürüyorum. Daha var ya, uf, bunlar bak bu, ben Avrupa'da bir şey fark ettim. <laughs> Bunlar var ya, bak birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Birincisi bunlar, bu Avrupa'da yaşayan insanlar bu ormanda o kadar meyve lan ne topluyorlar, ne yemeğe tenezzül ediyorlar, ne bir şey. Burası da ki herkesten uzak, herkesten tiksiniyorum köşesi. Oradan iniyorsunuz. Kimseyle muhatap değilsiniz. Neyse. Her yer ceviz, fındık yok. Hiç şey yapmıyorlar. Burada da nereye gittiydik ya? Bir göl varmış. Balıklara bak. Da bunlar var ya, bir tutulur, bir ızgara yapılır. Ama yasakmış tabi. Üyesi olman gerekiyormuş. Balıkçılık üyesi varmış. Sene iki yüz euro veriyormuşsun. İstediğin kadar balık tutuyormuşsun falan filan işte. Adem abiyle oraya gittik. Göle. Orada şey, aa, unuttum neydi? İşte bu göle geldik. Göl acayip iyi, süper, kanyon gibi yani.
Kanyon süper yani. Her yer on numara gözüküyor. Lava bayıldım ya. Lan tam yaşanılacak memleket. Orada işte buranın zenginlerinin villaları, malikaneleri falan. Buraya öyle koy gibi gidip gidiyor yani orası. İyi yani. Süper bir görüntüsü var. Ondan sonra karşıda işte küçük adacıklar falan filan. Bu da evet. Lan adını unuttum ya. Nasıl bir kafa var. Bu şey işte ya. Hamuru kızartıyorlar. Üstüne kaşar peynirini rendeliyorlar efendim. Üstüne de ketçap. Artık mayonez ne istiyorsan. Sarımsaklı sos falan. Onu da gezdiriyorlar. Acayip bir tadı var. Süper ya. Eğer istek gelirse onun bir A S M R videosunu yaparız, yeriz. Burada da S T Petersburg şeyine gidiyoruz. Ee, kilisesine gidiyoruz. Öyle yukarıya çıkıyorsunuz. Baya böyle. Brno'nun manzarası. Of, şu duvar var ya. Pinterest duvarı vardı burada bir tane de üstünde sarmaşıklar falan filan. Grafiti duvar. Taştan hac işareti yapmışlar. Ee, bir top yuvarlardık. Yıkılıyor mu yıkılmıyor mu? Aho. Ondan sonra burası da kilise işte. Avrupa'nın özeti baba. Bu. Ondan sonra burada işte e, yine hac işareti. Ondan sonra işte müze falan filan. Oo, iyi bak. Şuna bir bak ya. Neydi? Oo bak buralarda iyiymiş. Yine elma. Elmalar falan. Ondan sonra Adem abi dedi ki gel Brno meydanını gezmeden önce dedi bir dondurma ye, gibi bir dondurması var dedi. E iyi hadi bakalım abi deneyek dedim. Bak burası da bir meydan işte. Böyle bir dondurma var. Abi dondurma çok güzeldi ya. İçinde ahududu işte orman meyveli süper de parçacıklar geliyordu. Efsane. Burada işte pazar kurmuşlar. Pazarcılar. Pazar yapıyorlardı orada. Burası da işte Taksim. Burada dayılar evin kolonlarını tutuyor. Bu da astronomik saat, evet. Ben ilk başta Hitler'in attığı bomba zannettim ama maalesef yanılmışım. Adem abi dedi ki ha o alakası bile yok. La video mu bozuldu, ne oldu buna? Yok. Video bozulmamış. Allah Allah. Lan. Ben bir an iki tane Enes oldu zannettiniz mi? Yok yok arkadaş. Vlog burada bitmiş. Ee, bak buraya kadar izlediyseniz gerçekten o kadar değerlisiniz ki. Harbi diyorum. Allah razı olsun. Vloglar bilmiyorum ya. Özlediyseniz ben uzun zamandır bir vlogu seslendirmekte bu kadar keyif almamıştım. Yani abi A S M R konseptinde vlog bambaşka bir şey. Benim için yeri off yani. Yeri bambaşka.
Ee, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani malum bu kanal hani tamam bir yerde e, hayati meşguliyetlerim olduğundan ötürü bakamamış olabilirim. Lakin burası benim zaten bir hobi bahçemdi. Değil mi? Yani hobi bahçende tutup hayatına e, yön verebilecek noktalardaki uğraşların kadar da bir şey öyle yani konuşamadım. Neyse siz beni anladınız. Allah razı olsun yani şu an dört buçuk yıldır A S M R videosu çekiyormuşuz. Şaka gibi daha dün. Ne diyeyim? Allah razı olsun. İyi, iyi ki varsınız. Hakkınızı helal edin. Sürçülisan olmuştur. Saçma sapan bir şey demişimdir. Canınızı sıkmışımdır. Travmalarınızı kıpırdatmışımdır. Yani hakkınızı helal edin. Ne diyeyim ben? Vay be. Her neyse arkadaşlar. İyi ki varsınız. Abilerim, ablalarım, küçük kardeşlerim, büyüklerim, aile üyelerim, akrabalarım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bye bye.